Herkese bizden merhaba. Bugün biraz fondöten içeriklerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Fondötenler yapısal olarak genelde 3 tiptir. Su artı silikon, su artı yağ veya su artı silikon artı yağ. Öncelikle aldığınız bir ürünün içindekiler listesindeki en başta bulunan ürün, ürünün içeriğinde en çok bulunandır ve aslında miktara göre azalarak listelenir. Dolayısıyla en sonlarda gördüğünüz ürünler genelde eser miktarda bulunur. Eğer makyajınızın gün boyunca iyi görünmesini istiyorsanız elinizdeki ürünün dediğim 3 tipten hangisine girdiğini tespit etmelisiniz ki buna göre aslında cilt bakımınızı ve makyaj altı kullandığınız primer bazınızı belirlemelisiniz. Genellikle piyasadaki primerlerin hepsinin ilk içeriği aqua yani sudur. Bunun arkasından ikinci ya da üçüncü sırada gliserin ürününü görüyorsanız elinizdeki ürün iyi bir nemlendirme özelliğine sahip demektir ve yüzünüz gün içinde pul pul gözükmeyecektir. Dolayısıyla bundan sonraki içerikleri primerin içinde eğer aldığınız fondöten silikonluysa silikon içeren, yağ bazlıysa yağ içeren ürünlere gidebilirsiniz. Nedir bu silikonlar? Silikonlar aslında yüzümüzde yalancı bir film tabakası oluşturarak ince çizgilere dolar ve yüzümüzü daha pürüzsüz gösterir. Böylece makyajımız da pürüzsüz görünür. Genelde silikonlar kon ya da oksan ile biten ürünlerdir. Ve bu ürünleri içindekiler listesinde görüyorsanız aldığınız ürünün içinde silikon vardır ve silikon bazlı bir ürün tercih etmişsiniz demektir. Bu silikonlardan iki tanesi özellikle blur efekt sağlayarak diğerlerinden öne çıkar. Dolayısıyla elinizdeki üründe bunlar bulunuyorsa blur efekti yüksek bir ürün var demektir ve fotoğraflarda iyi görünecektir. Bunun dışında bildiğiniz gibi glow effect çılgınlığı yaşanıyor. Glow effect ürünlerin içindeki hangi maddelerle sağlanır? Biraz da bundan bahsedelim. Öncelikle glow effect veren en pahalı ve en iyi madde mikadır ya da sentetik mika. Eğer bir ürünün içinde mika varsa bu ürün kesinlikle glow effect verir ve büyük ihtimalle de high-end ve pahalı bir ürünü elinizde tutuyorsunuz demektir. Mika dışında parlaklık etkisi veren diğer bir ürün de silikadır. Ama silika cildimizdeki fazla yağı emdiği için yarı parlak, yarı mat bir bitiş sağlayacaktır. Dolayısıyla mika kadar glow effect vermez. Bunun dışında eğer naylon 12 maddesi aldığınız ürünün içeriğinde varsa fotoğraflarda çok iyi çıkacaktır. Kesinlikle ışığı yansıtarak çok iyi bir görünüm elde edebilirsiniz. Perlit denen madde de parlaklık etkisi verir. Ancak bu volkanik kayalardan elde edilen mineral bir toz olduğu için bunu daha çok nemli ve sıcak havalarda tercih etmek daha mantıklı olur. Çünkü cildimizdeki fazla su ve yağı emeceği için cildimizi kurutabilir. Bir de fondötenlerin okside olması diye bir konu var biliyorsunuz. Fondöteni sürdükten sonra renginin değişmesi, koyulaşması.
Canımızı sıkar ve aldığımızda bu renk değildi ama sonradan değişti deriz. Peki bu neden olur? Biraz da bundan bahsedelim. Öncelikle eğer alacağınız fondötenin okside olmasını istemiyorsanız içeriğinde bu ürünler varsa bu ürünü almayı tercih etmeyebilirsiniz. Ya da eğer bu maddelerin içinde olduğu bir fondöteni almak istiyorsanız öncelikle birkaç tonunu yüzünüze sürmeli, cilt testi yapmalı, birkaç saat dolaşmalı ve ondan sonra hangi rengi alacağınıza karar vermelisiniz. Çünkü bu maddeler solvent bazlı silikonlar olup şişe açıldıktan sonra, yüzümüze sürdükten sonra solventler buharlaştığı için geriye pigmentler kalır ve aslında ilk gördüğünüz renk açık bir renkken yüzünüze sürdüğünüzde size zaman geçtikten sonra koyulaşmış gibi gelir. Aslında içindeki pigment değişmemiştir. Sadece solvent buharlaşmıştır. Şimdi isterseniz hep birlikte örnek olarak bir tane ürünün içindekiler listesine bir göz atalım. İçindekiler listesini inceleyeceğimiz ürün Huda Beauty'nin viral olan Glowish Skin Tint'i. Öncelikle bendeki 03 Light rengi Made in Italy. Light ismi sizi yanıltmasın çünkü oldukça koyu bir ürün. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun yapıda, akışkan değil. Dolayısıyla bunu süngerinizle aslında sürebilirsiniz. Biraz dağıtıyorum ve ne kadar parlak bir ürün olduğunu şimdi göreceksiniz. Işığı dağıtıyor. Kesinlikle glow efekt var. Zaten elinize sürdüğünüz anda glow efekti fark ediyorsunuz. İçindekiler listesine bakacak olursak genelde aldığımız ürünün herhangi bir yerinde ingredients içindekiler bulunur. Bu su, silikon ve yağ bazlı bir ürün. Ama yağ oranı silikonlardan daha fazla olduğu için aslında bu kuru ciltlilerin daha çok seveceği bir ürün. Bu ürünün birinci içeriği aqua yani su. İçeriğine baktığımda ikinci sıralarda yağ bazlı bir içerik söz konusu. Hemen arkasından mika geliyor. Yani glow efekti oldukça fazla. Onun dışında içinde squalen var. Biliyorsunuz squalen bitki özlerinden elde ediliyor ve genelde retinol, C vitamini gibi cildi tahriş edebilecek asitlerle birleştirilip ciltteki tahrişi önlemeyi sağlıyor. Çok da sevdiğim bir içeriktir açıkçası ve C vitamini ile birlikte kullanıyorum ben. Yine flower oil, çiçek özleri ve çiçek yağları söz konusu. Yine birkaç tane size bahsettiğim silikonlar içeriğinde mevcut. Bu ürün açıkçası dediğim gibi kuru ciltlerin çok seveceği bir ürün ama benim gibi karma, gözenekli bir cilde sahipseniz çok beğeneceğinizi zannetmiyorum. Çünkü direkt ışık gözeneklerinize vuruyor ve olduğu gibi gözeneklerinizi <laughs> yüzünüze vuruyor açıkçası. Ben bu ürünü Sephora'nın %20 artı %20 indiriminde almıştım. Çok viral olduğu için denemek istedim açıkçası. İçindeki yağ oranını bile bile glow efektine influence olup aldığım bir ürün. Her ne kadar ürünün içeriği çok iyi ve kaliteli maddelerden oluşuyor olsa da ve glow efekti de çok başarılı olsa da ben karma ve gözenekli bir cilt sahibi olarak bir daha bu ürünü almayı düşünmem.
Çünkü dediğim gibi gözenekleri aşırı belli ediyor ve açıkçası ben bu ürünün en azından bir SPF korumasının olmasını tercih ederdim ki hiç olmazsa güneşten koruma etkisi olurdu. Böylece işlevselliği için de almış olurdum. Ama ne yazık ki sadece yüzümü renklendirmek ve parlatıcı etki vermek için bir ürüne bu kadar para vermeyi bir daha düşünmüyorum. Çünkü bu etkiyi istersem sağlayabileceğim çok başka ürünler de piyasada muadil olarak bulunuyor bence. Evet, bugün fondöten içeriklerinden bahsetmeye çalıştım. Eğer sizin de sorularınız varsa bu konuda ya da elinizdeki bir ürünün içindekiler listesinin içinden <laughs> çıkamadıysanız yorumlara mutlaka sorularınızı bırakın. Sizin için ürünü incelemeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.